Küresel simetri. Küresel simetri terimi elektron dağılımındaki son orbitallerin tam dolu ya da yarı dolu olması arkadaşlar. Biz buna küresel simetrik hal diyoruz. Yani elektron dizilimi S bir, P üç, D beş ve F yedi ile ya da S iki, P altı, D on ya da F on dört ile bitiyorsa bu atomlar küresel simetriktir. Bunlar yarı doluysa, yani üstteki gibi S bir, S bir, P üç, D beş ve F yedi ile bitiyorsa yarı küresel simetrik. Bunlar tam doluysa S kare, P altı, D on, F on dört gibi bunlara da tam küresel simetrik adını veriyoruz arkadaşlar. Peki küresel simetrinin olayı ne? Neden küresel simetri öğrenmek zorundayız? Arkadaşlar küresel simetri özelliği atomları daha kararlı yapar. Kararlı atomlardan elektron koparmak daha kolaydır. Dersimizde hatırlarsanız size demiştim ki uyarılmış bir atomdan mı elektron koparmak daha kolay yoksa kararlı haldeki elektrondan mı, e, kop-, e, kararlı haldeki atomdan mı elektron koparmak daha kolay diye sormuştum. E, tıpkı oradaki gibi e, atom ne kadar kararlıysa ondan elektron koparmak o kadar zor olur. E, hatırlıyor musunuz? Geçen sene şöyle bir konu işlemiştik. Periyodik sistem ünitesinde e, iyonlaşma enerjisi diye bir şey işlemiştik. İyonlaşma enerjisi periyodik tabloda sol taraftan sağ tarafa doğru giderek artıyordu. Ama genelde diyorduk. Hatta şöyle bir kural söyleyeceğim. Belki çoğunuz hatırlar. üç aşağı beş yukarı demiştik. Hatırlıyor musunuz? Ee, sol taraftan sağ tarafa, yani bir A, iki A, üç A diye gitmiyor. bir A, üç A, iki A diye gidiyordu. Hani öyle bir üç aşağı iniyordu üç A, beş A da yukarı çıkıyordu. Hatırlıyor musunuz? O zaman size demiştik ki bunun sebebi küresel simetri demiştik. Ama küresel simetrinin ne olduğunu seneye öğreneceksiniz demiştik. on birinci sınıfta öğreneceksiniz demiştik. İşte on birinci sınıfa geldik ve küresel simetri öğreniyoruz. Küresel simetri atomların daha kararlı e, bir hali, bir formu. Küresel simetrik atomlar daha kararlı olduğu için onlardan elektron koparmak daha zordur. Bu yüzden iyonlaşma enerjisi sol taraftan sağ tarafa doğru gittikçe periyodik sistemde düzenli olarak artmaz. Küresel simetrik olan iki A ve beş A grubu, e, grubundan elektron koparmak biraz daha zordur arkadaşlar. E, konu oraya geldiği zaman tekrar anlatacağım. Şimdilik bu kadar bilseniz yeterli. Evet, ödeviniz var arkadaşlar. Ödeviniz ilk dört soygazın elektron dizilimini yazarak küresel simetrik olma durumlarını incelemenizi istiyoruz. Sizce bu atomların reaksiyona girme eğilimleri var mı? Bunun küresel simetriyle bilgisi var mıdır? Düşüncelerinizi sınıfta okumak üzere defterinize yazın. Bazı arkadaşlarınızı kaldıracağız. Neler yazmışlar? E, sınıfta diğer arkadaşlarıyla paylaşmasını isteyeceğiz.
Peki, özel bir durumumuz var. En çok kafa karıştırılan kısma geldik. Bazı atomlar küresel simetri özelliği kazanmak için elektron dağılımlarını değiştirirler arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Nasıl değiştiriyorlarmış? S orbitallerindeki bir elektronu D orbitallerine fırlatabilirler. Hatırlarsanız dedik ki D beş veya D on ile bitiyorsa küresel simetriktir. Eğer bir atomun elektron dizilimi S iki D dört ile bitiyorsa S orbitalindeki bir elektron D orbitaline zıplar. Ve böylece elektron dizilimi S bir D beş şeklinde kalır. Bu atomun daha kararlı olması anlamına geliyor. Tabii ki de atomlar daima kararlı olmak isterler. Dolayısıyla atom bu şekilde daha kararlı olur. Fakat e, lütfen arkadaşlar şunu karıştırmayalım. Bu kararlılık, yani bu yaptığı hareket kesinlikle e, uyarılma değil. Mesela S iki D dokuzda da aynı durum var. Ee, yine S orbitalindeki bir elektron D'ye atlar ve böylece elektron dizilimi S bir D on şekline dönüşür. Bu onun uyarılmış atom olduğu anlamına gelmiyor. Bu bir özel durum arkadaşlar. Ee, elektron dizilimleri bu şekilde olan atomlar da biz bu durumu görürüz. Bir kroma bakalım. Mesela kromda böyle bir durum var. Elektron dizilimi dört S kare üç D dört ile bitiyor. Dolayısıyla krom elementinin dört S orbitalindeki bir elektron üç D orbitalindeki boşluğa geçecektir. Ve böylece kromun yeni elektron dizilimi dört S bir üç D beş ile biter arkadaşlar. E, bu atom küresel simetrik haldedir. Mesela bundan bir elektron koparacağınız zaman e, dört S birden koparacaksınız. Elektron dizilimi üç D beş ile bitecek. Elektron koparma olayı küresel simetrik atomlarda en sık yapılan hatalara sebep olur. Çünkü atomun küresel simetrik olduğunu unutup sanki küresel simetrik değilmiş gibi üstteki dizilimle elektron koparmaya çalışırsınız. O da sizi yanlışa sürükler. Doğru cevap farklı olur. Ee, sorularını çözeceğiz. Merak etmeyin. Sınıfta bununla ilgili uygulamalar yapacağız. Bir ödeviniz daha var. X yirmi dokuz elementinin elektron dizilimini küresel simetriyi göz önünde bulundurarak yazınız. Ee, küresel simetri yazdıktan sonra arkadaşlar bu atomdan bir elektron koparılmış halinin de elektron dizilimini lütfen defterinize yazın.